Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün viral olan o tatlıyı yapıyoruz. Hemen tarifime başlıyorum. Şimdi bir litre sütümü tencereme aldım. İçerisine bir çay bardağı şeker ekliyorum. bir paket vanilya ekliyorum. iki yemek kaşığı un ekliyorum. iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Buğday nişastası, mısır nişastası hiç fark etmez. Şimdi malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Ve ocağımın altını yakıyorum. Orta ateşte karıştırmayı hiç bırakmadan sürekli olarak karıştırarak muhallebimi pişiriyorum. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı ve yeterince koyulaştı. Şimdi muhallebimizin altını kapatıyorum. Ara ara karıştırarak kabuk tutmasına izin vermeden muhallebimi soğutuyorum. Evet, şimdi kekimi böyle hazır boton keklerden biliyorsunuz. Kekimi elimle bu şekilde parçalıyorum. Şimdi içerisine böyle bir avuç fındık kırığı dökeceğim. Evet, fındığımı da karıştırdım. Şimdi bardakla böyle bu şekilde bastırıyorum ve keki iyice borcamımın tabanına oturtturuyorum. Evet, şimdi kremamı altına böyle soğuk su dolu bir tepsinin üzerine oturttum kremamı ve güzelce soğuttum. Şimdi içerisine bir paket krem şantimi döküyorum. Evet, şimdi bir blenderla krem şanti kremamı tamamen karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Şimdi kekimin üzerine muhallebimi döküyorum. Muhallebimin üzerini düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir paket kremamı tenceremin içine aldım ve kremamı hafif ısıtıyorum. Ben böyle elli gram bitter çikolata, altmış gram da normal sütlü çikolata koyuyorum ve çikolatalarımı da kremamın içerisinde eritiyorum. Evet, yeterince soğuyan muhallebimi ve çikolatamı birleştiriyorum.
Evet, çikolatayı tatlımın üzerine tamamen yaydıktan sonra şimdi buzdolabında en az iki saat soğumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, tatlımız artık hazır. Şimdi sizlere şöyle içeriğini de göstermek istiyorum. Görüyorsunuz, böyle gayet akışkan, güzel, lezzetli. Muhakkak deneyin diyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese afiyet olsun.